Aşkım.
Şşş. Zor uyuttum.
Ben kimseye gözükmeden taksiye çıkacağım yine. Arkadaşı aradım, gece vardiyası boşmuş.
Tamam. Dikkat et olur mu?
Şu halimize bak ya. Yani bunu yazsan roman olur biliyor musun? Hem de en çok satılanlar listesine girer. Sabah 3 milyonu reddettik. Şimdi taksiye çıkıyorum, iyi mi?
Yaz aşkım ya. Yaz. Hatta filmini bile çeksinler. Yazsınlar böyle gerçek hayattan uyarlamadır diye.
Ben aşkımızın filmini yapmayı tercih ederim. Dünyada bir numara olur biliyor musun? Dünyanın en vefalı aşkı. Gökçe Irmak mevzusunda arkamda durdun ya. Başkası olsa hemen boşardı beni biliyor musun? Ben bunu hayatım boyunca unutmayacağım Öznur. Sen ne büyük bir kadınsın be.
Ya Ferdi. Bak kocasını seven, karısını seven, eşini gerçekten ve sadece seven herkes büyüktür. Ya aşk dediği şey niye var? İnsanı büyütmek için.
Vay. Vay yani durdukça cümle büyüyor biliyor musun? Araba kullanırken sabaha kadar kulaklarımda bu çınlayacak ha. Seni çok seviyorum.
Ben de çok.
Ferdi, yeğenim.
Dayı,
Nereye oğlum bu saatte?
taksiye çıkıyorum ya. Gece vardiyası. Malum kızın okul parası.
Bana bak oğlum. Aramızdaki anlaşma bozuldu falan diye düşünme sakın ha. Suçu üstlenememiş olabilirsin. Ama ben senin kızının okul parasına desteği çıkacağım oğlum, merak etme. Zaten çok yakında acayip zengin olacağız. Hiçbirimizin nakit sıkıntısı kalmayacak. Hepinize destek çıkacağım, hepinize oğlum. Benim hayalim lan bu. Benim param olsun var ya. Ben hepinize var ya dünyaları alırım be. Hey git.
Eyvallah dayım. Senin güzel kalbin yeter be. Nereye böyle?
Nereye? Yürüyüşe çıkıyorum ben akşamları bu saatlerde genellikle. Temiz hava alıyorum. Gece yatmadan evvel hani rahat uyuyayım diye biliyorsun. Nefes.
Bu saatte.
Bu saatte daha dingin, daha güzel oluyor etraf. Temiz hava.
İyi tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi, hadi. Allah kolaylık versin. Sağ ol. Ay yavrum benim be. Ey yeğenim benim be.